Bu araba cebini yakmıyor, resmen oksijenle çalışıyor. İşte karşınızda yakıt dostu 2024 model Renault Megane 1.5 dCi Icon EDC. Başlangıç fiyatı 1.824.900 Türk Lirası. Peki bu fiyatın karşılığında ne alıyorsun? 4.7 litre ortalama tüketimle 1043 kilometre menzil. Deposu 49 litre, yani bir depoyla İstanbul'dan Kayseri'ye gidip gelebilirsin. Performansına gelelim. 115 beygir güç ve 270 Nm tork. 0 ila 100 km bölü saniye hızlanması 11.2 saniye. Belki bir yarış arabası değil ama zaten neden acelen olsun ki? Genişlik ve pratiklik sevenlere 503 litre bagaj hacmiyle koca bir valiz ordusunu bile rahatça sığdırabilirsin. Son olarak teknik detaylar: 1461 cm küp silindir hacmi, otomatik vites ve dizel yakıt. Bu bir C segment sedan. Eğer bütçeni yormayacak bir yol arkadaşı arıyorsan Megane sana göz kırpıyor olabilir.